Vallahi buldum. Buket, hayatım.
Hı.
Aşkım nedir ya?
Hı.
Hadi kalk hayatım.
Ne istiyorsun ya sabah sabah?
Bak, kendi ağzınla söyledin.
He?
Sabah oldu dedin. Hadi kalk. Hem bak güneş yine yeniden ne güzel doğdu.
Ay Tekin ne yapayım? Güneşe selam mı durayım ya? Ne yapayım? Fotosentez mi yapayım? Toprak Ana'nın elini mi öpeyim? Ne yapayım? Bir bırak beni ya.
Buket, ben artık bu duyguyu yaşamak istiyorum. Ya yaşıtlarım bu zevki yaşıyorlar hem de her gün. Ya ne olur sen de artık evet de. Ben de şu duyguyu, şu güzelliği, şu zevki bir kez olsun yaşayayım ha. Ya ne olur sen de he de şu yatak odam, ya şu evimize bir neşe gelsin ha. Ne dersin? Ya ama ben kiminle konuşuyorum acaba?
Ne istiyorsun benden?
Baba olmak istiyorum.
<laughs>
Sevineceğini biliyordum.
Babam olmak istiyorsun. Ne babası ya? Ne çocuğu? Vallahi hiç kusura bakma Tekin'cim. Ben hiç çocuk falan yapıp şu fiziğimi bozamam canımın içi. Hı.
Ben sana çocuk diyorum, sen bana fizik mi diyorsun?
Evet, aynen öyle söylüyorum. Ben hiç kilo alıp senin o eskiden benimle dalgaya geçtiğin günlere hiç dönemem.
Buket bak çok saçma sapan konuşuyorsun ha. Ya sen çocuk ne demek biliyor musun ha? Çocuk.
Biliyorum hayatım, biliyorum, gayet iyi biliyorum. O doğuma kadar sancılar, doğumdan sonra uykusuz geceler, ağlamalar, zırlamalar, sarkan memeler, alınan kilolar.
Selülit.
E tabii doğumdan sonra kilo verememek. O vermediğin kilolar yüzünden kocanın gözünün dışarı kaçması. Sonra onu başka kadınlarla yakalama. Sonra boşanma, etme. Bak ne oldu? Çocuk yapalım derken yuvamız yıkıldı.
Lan ne negatif kadınsın ya. Vallahi bravo. Vallahi bravo, bravo. Sabah sabah bravo.
Ah benim canım kocam. Sen sevişmek için çocuk mu yapmak istiyorsun? <laughs> Gerizekalı. <laughs> Salak. Vallahi salak bu çocuk. Tekin. Ne yapıyorsun?
Çizgi film izliyorum. Ama yalnız başıma. Çocuğum olsaydı onunla izlerdim.
Yemin ediyorum yedin sen ha kafayı. Kafayı yedin sen. Gitti. Balans falan komple kayıp.
Aslanım be! Aslanım benim be! Hadi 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 geliyor. Doldur doldur, yapıştır yapıştır. Aferin be! Aferin. Yerden yerden yerden. Yerden. Yolla yolla gelsin. Aferin.
Tekin. Aşkım. İyisin değil mi? Ha?
Oğlumla top oynuyorum.
Tövbe tövbe, bizim çocuğumuz mu var ya? Bizim çocuğumuz, bizim oğlumuz mu var? Bizim oğlumuz yok.
Sahi. Yoktu değil mi? İnsan fazla kaptırıyorsa kendini. Hayal işte.
Bravo drama queen. Bravo. Ben hayatımda böyle bir dramatize etme şekli görmedim gerçekten.
Hadi oğlum kaldır bakayım topu. Bak annen kızıyor. Bak. Yine oğlum dedin, duydun mu? Allah söyletiyorsa demek ki.
Dudaklarımı oku. Dudaklarımı. Çocuk istemiyorum.
Hayatım niye böyle konuşuyorsun ya?
Ya ben sana biraz önce 1000 tane sebep saymadım mı?
İyi de hiçbiri geçerli değil.
Tabii, <laughs> tabii, tabii. Tabii siz erkeklere göre hava zaten çok hoş. Dik fidanı sonra dön arkana git, hiç umurunda olmasın. Ha bu fidanın büyümesi var, güneşi var, suyu var, yazı var, kışı var, dökülen yaprakları var. Ha? Sen diktin fidanı gittin, hiç umurunda değil.
Hayatım hiç öyle şey olur mu ya? Çocuksuz yuva mı olur?
Olur canım, olur canım.
Olmaz. Hayatım olmaz.
Olur canım, olur.
Eğer ben kazanırsam dikerim o fidanı ha.
Allah bana sabır versin. Bana sabır, sana da azıcık akıl fikir. Azıcık ya. Hayatını idame ettirecek kadar olsa bile yeter. Şuradan şuraya gidecek kadar olsun. Birazcık ya.
Otur bakayım sen de. Hayatım.
Ne var Tekin?
Hadi kalk gidiyoruz.
Nereye?
Ya eşimi bir gün olsun dışarı çıkarmayayım. Gezip tozmak, çılgınlar gibi eğlenmek onun da hakkı değil mi sence?
Tekin'cim bak, prodüksiyona hiç gerek yok. Sen ne istiyorsan bana söyle, konuşalım, bitsin gitsin hadi.
Ah! Bak darılırım. Bu adam senin kocan. Bir gün olsun seni dışarı çıkartmak istemiş. Seninle çılgınlar gibi eğlenmek istemiş. Ona çok görme, yalvarırım çok görme.
Sen ciddisin.
Aşk olsun tabii ciddiyim yalnız. Şık şıkıdım olmanı istiyorum. Çok özel bir yere gideceğiz.
Diyorsun.
Bak hala hazırlanmaya başlamadım. Hadi banyoya giriyorum, geliyorum.
Aa, aa, resmen duşa girdi. Ben hazırlanmam lazım. Kesin özel bir yere gideceğiz. Kesin.
Hayatım sen niye böyle giyindin?
Salaklığımdan Tekin.
O ne demek be?
Gerçekten mi ya? Gerçekten mi? Yani senin beni etkilemek için hamlen bu mu? Çocuk parkına getirmek mi beni?
Hayatım niye öyle konuşuyorsun ya? Sence de dünyanın en huzurlu yerinde değil miyiz şu anda?
Tıpkı Çaykovski'nin ölümsüz eserlerindeki o huzuru anımsatmıyor mu sana da?
<laughs> Çaykovski mi? Sen nereden biliyorsun ya Çaykovski'yi? Ha? Sen bizim düğünümüzde kaşık havası bilmiyor diye orkestranın üstüne yürüyen babanın evladısın ya. Çaykovski kim ha? Zaten bir yatak odamızda Çaykovski eksikti, o da oldu.
Şşt, ne biçim konuşuyorsun? Çoluk çocuk var burada ya. Şu an fark ettim ki inanılmaz bilinçli baba adayım. Ah, ah. Şu sese bak, şu sese. Bak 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 kulak ver. İnsanın sıkıntısını almıyor mu?
Almıyor. Almıyor. Aksine beni geriyor. Daraltıyor beni bu ses.
Aa, ah, şu çocuğa bak bak, üstünü nasıl da batırmış. Nasıl da batırmış sevimli şey. Saflığa bak.
İyi yapmış, iyi yapmış. O üst başlı eve gelecek ondan sonra. Tabii çocuğu temizle, evi temizle, üstünü başını temizle. Oha.
Ah, şu dondurma yiyişe bir bak. Şu dondurma yiyişe bir bak.
Tabii yesin dondurmayı. Yesin sonra o boğazlar şişsin. Sabahlara kadar ateş, sonra ağlamalar, zırlamalar, doktor doktor gezmeler. E tabii bir de anne babasın, ne yapacaksın? Üzüleceksin. Bak şimdi söylerken bile <gasps> nefesim kesildi. Yemin ediyorum nefesim kesildi benim.
Allah senin cezanı versin be kadın. Bu havada çocuğa dondurma mı yedirdin?
Ki ne yapıyorsun? Otursana ya. Otur. Rezil ettin bizi.
Hayır, seni olumsuz etkiliyor ya.
Biliyorsun.
Baba olmama engel oluyor.
Tekin ben çocuk istemiyorum. Sen niye bunu anlamıyorsun ya? İstemiyorum ya ben çocuk.
Ya iyi de niye? Ah! Şu çocuktaki tatlılığa bak. Yemyeşil de gözleri var. Ah bak nasıl da kaydı kaydıraktan. Ah bak bak görüyorsun değil mi? Beni nasıl sevdi bak bak. Ben de onu sevdim ama ha. Bu arada el oğlunu böyle seven kendi oğlunu nasıl sever sen düşün. Al bakayım tatlı şey al. Ah! Ah! Görüyor musun bak ne kadar da oyun oynamayı seviyor.
Tekin, aşkım. Olmuyor. Olmuyor işte ya. Sen çocuklarla bağlantı kuramıyorsun. Boş ver. Hadi kalk gidelim.
Biraz daha kalsak ya.
Hadi kalk. Aa bak. Ben kettle'ı fişte unuttum. Kettle'ı fişte unuttum ben.
Evi yakacaksın evi. Allah'tan huyunu bildiğim için sigortalattım evi de yine de gidelim hadi neyse.
Hadi, hadi.
Dur. Bak bana seslendi. Sarılacak herhalde. Gel bakayım amcana gel. Gel. Bak bak kaçtı bir de bak bak bak. Tükürdü kaçtı. Senin ben anana babana müjde diye haber eden ebenin babasının düşmanını...
Hadi. Hadi Tekin, hadi, hadi saçmaladın iyice. Ne olur hadi ya. Of. Yürüyemiyorum zaten. Gel buraya.
O değil de bir kızımız olsa sana benzese ne güzel olur ha.
Ev yanacak Tekin, hadi.
Sen yine de bir düşün olur mu?
Ay istemiyorum çocuk.